Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yeah, thank you very much.
Finish?
Yes, you have a nice day.
Show me. Show me.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu. Repeat.
Say it again then.
Heh, ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm.
Türk'üm diyene.
Türk'üm. Yeah.
Ne mutlu Türk'üm diyene. Ne mutlu Turkum diyene.
Türk'üm
Ne mutlu Turkum diyene.
Oh, I can't say it.
Ha, thank Yes.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Thank you very much.
<laughs> It's okay. What does it mean?
Yes, it is Turkish selam. Merhaba. Ha, okay. Yani.
It's okay.
Okay.
It's okay.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Record. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Teşekkürler. Yani have a nice day. Thank you very much.
Can you repeat it again? <laughs> I already forgotten.
Yes. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Ne mutlu Türk'üm diyene.
Yes. Thank you.
What does it mean?
<laughs>
Türk milleti çalışkandır. Türk milleti zekidir. Ne mutlu Türk'üm diyene.